Hepinize merhaba arkadaşlar. Gel. Bugün sizlerle birlikte
Bak şöyle dans edeceğim.
ya yirmi dört saat boyunca apartmanda kalma videosu çekiyoruz. Apartmanda kalma yirmi dört saat boyunca ve ikinci seri.
yirmi dört saat kalabilecek misiniz?
Evet, kalacağız.
Okulda ol. Okul ne olacak? Dersler ne olacak? Yemek ne olacak? Aman neyse ne.
Çekil çekil. Sıvı yapacağım. Finish. Tuana çekil. Kamera arkası değil bu. Çekilin. Üç, iki, bir. Su.
Mükemmel. Bağırma bağırma.
Ayağı burkuldu.
Dur lan.
Ya delirmeyin ya videoda.
Sana
Ben size bunun için mi aldım videoya?
Tamam abi tamam tamam kızma.
Tamam bak hemen yapayım.
Tuana'nın bakışı çok kötü. Asansörü bitti. Kaçın.
Abicim bak şimdi.
Gel. Ben geldim.
Hoş geldin.
Evet, hoş geldiniz Eylül Hanım.
Merhaba.
İkinci seri.
Sanki Eylül var ya.
Durun ya ben...
Eylül ünlü olduğunda böyle yürüyüşü.
Durun. Ya ben Eylül görünmüyor Ada.
Bak eli çok iyi.
Ada sen bence ayakta durman lazım. Sana dediğim gibi ben görünmüyorum.
Ayaktayız.
Tamam ben buradayım.
Ya, ben de buradayım.
Çok rahat olduk.
Kaç kişiyiz biz?
Dört.
Dört. Bir, iki, üç, dört, tamam.
Yok otuz beş kişi buraya toplanmışız.
Bütün kızlar toplandı.
Ama erkekler var.
Bir erkek var ama.
Bütün kızlar toplandı.
Bütün.
Toplandı. Niye toplandı?
Niye toplandı?
Kızlar hadi buraya gelmişler Selena'yı çağıralım.
Yemek yemek için. Var mı ya?
Selena.
Selena, Selena, Selena.
Selena, Selena. Aa Selena benmişim.
Hoş geldiniz kızlar. Ne istersiniz?
Geçtim.
Herkes susabilir mi? Bunu bunu karıştıralım.
Bence de. Evet.
Kerem.
Ya ama çok Ada ve Kerem çok bağırıyorsunuz ya.
Evet. Ben de onlara diyorum, ben size bunu için mi aldım videoya?
Evet.
Hmm.
Bu hepimizin kuralı ama böyle şeyler yapmayın yani.
Evet.
Kerem esprileriyle sizi gülme krizi tutturur.
Yani nereden biliyorsunuz?
Bak böyle.
Nereden biliyorsunuz canlarım? Benim.
Canlar. Kanka ben.
Aşkım.
Size bir şey diyeyim mi? Ben şu ana kadar en çok bu yıl e, Eylül'ü güldürmüş olabilirim.
Evet.
Doğru mu?
Evet, beni de bayağı.
Beni acayip bak suratına baktığımda bile gülüyorum.
Bir kere bana Rocky Rocky desene. Hadi Rocky Rocky de.
Bu komik değildi.
Rocky Rocky.
Daha bana seni güldürüyor. Neredesin aşkım? Küfür etme.
Beni güldür. Küfürsüz ama.
Komik değil.
Karanlıkta korkunç. Kerem gel bak nah açacağım.
Gel.
Ama ben nahla açacağım.
Hadi.
Tövbe tövbe ya.
Ada ada.
Adacığım, adacığım.
Tövbe tövbe yarabbim.
Topluluk kurallar var.
Bir, küfür etmemek. İki, ders çalışmak. Üç, okula gitmek.
Bir.
Dört, evi soymak. Ya bak güldü.
Ev çıplak. E
Terbiyesiz.
Terbiyesizsin gerçekten.
soymak dedin ama.
Gerçekten çok terbiyesizsin lan.
Ev mi soyulacak?
Çok kanka.
Es.
Gel bir.
Kanka kanka dur.
Gel.
Eylül. Bir de yanlışlıkla buraya basıyormuşum.
Duyamadım ya Kerem'in bağırışını.
Ya sessiz olun.
Ne, neyi sığmıyor?
Ne? Kadar.
Tamam geçtim.
Benim sığmıyor, ne yapayım yani? Ne yapayım yani?
Ama orada da boncuklar var, acıyor.
Şöyle yapsan.
Böyle mi kanka?
Şunu
Hadi.
Kamera bile yapamıyor Eylül.
Ne yapayım kanka, çünkü sığmıyorum yani.
Hareketi.
Ada ada ağzımın dibine gir istersen.
Ada gel ağzımızın içine gir.
Aa.
Bak gireyim.
Komik değil bence arkadaşlar.
Oo.
Bence de arkadaşlar. Eylül biz A S M R yaparız.
Bu arada arkadaşlar A S M R videomuzu izleyin, burada çıkacak.
Elsa mı?
Şöyle buraya bir link koyuyorum. Oradan bütün videolarımızı izleyebilirsiniz.
Hadi.
Ne oluyor?
Hadi be oradan. Linki koyacağım. Aa, bak linki alacağım.
Bakın arkadaşlar sekiz buçuk verdim yine.
Linki nereye koyacağım biliyor musun? Linki ağzımın içine koyacağım. Ağzımı açayım görürsünüz.
Ben nah, bak nah yapacağım izle.
Tövbe yarabbim adam.
Ona böyle yapacağım. Bakın ağzımın içinde link.
Link mi?
Bak Kerem, e, ışık kapandığında ikimiz şöyle yapak, ışığa bakak on saniye.
Bu benim
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Çok güzel kokuyor. Karışık meyveli.
Sonra üç deyince bir, iki, üç.
İçinde.
protein, sağlıklı.
Şöyle böyle açar, tamam.
Abi bir şey diyeceğim. Saçmalamaya başladık evet. Arkadaşlar sadece yemek videosu çekiyoruz, bu kadar.
Hayır, yemek videosu değil.
Hayır. Gerçekte
Apartmanda yirmi dört saat kaldım.
Ya ama çok bağırıyorsunuz.
Ada özellik.
bir şey söyleyeceğim.
Sessiz. Sessiz.
Gerçekte biz yirmi dört saat boyunca çekiyoruz. Yani apartmanda kalma ikinci seri.
Bir şey diyeceğim. Apartmanda kalabilecek miyiz?
Neden kalmam?
Evet, kalırız.
Al sen.
Bizim yani.
Sabaha kadar.
Hayır sen al.
Seni.
Peki al. Peki merdivenden uyuyacağız.
Oo. O yarın okul var.
Ben gitmeyeceğim.
Neden?
Çünkü biliyorsun sen.
Ha.
Söyleyeyim mi?
Hı.
Ortaköy'e gideceğim ya.
Evet, biliyorum.
Şey mi şey olmuştu.
Hı.
Evet biliyorum. Yenge, şeyin yengesi yok.
Ama biz bu arada kanka.
Teyzem. Teyzem. Evet. Evet yiyebiliriz.
Bu arada biz bazen uzanırız. Video durduralım durdurmayalım mı?
Ama bu sefer de benim...
Arkadaşlar biz böyle bir şey ayarlayalım.
Eylül gelsene bir bir şey.
Geliriz. Evet arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah ben doydum anne gidiyorum.
Elhamdülillah.
Yok. Kalçam öyle büyük sığamıyorum şu an.
<laughs>
Aa.
Kalçam bu kadar yani, bu kadar.
Niye?
Yok bu kadar olacak.
Işığı gelsin.
Gel gel. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dur. Hayır ya. Al bu.
Kerem.
En çok kimi güldürdüm? Hangimiz daha iyi güldürdü? Ben güldürdüm çünkü ben böyle yaptım.
Kerem. Kerem. Ne?
Kerem videoda böyle de yapar mısın gel. Yap. <laughs> Hayır böyle yandan yandan yap yan. Yan şöyle yan.
Hadi.
Ada. Kayıyor bu. Ayakta dur.
Kerem elimde. Yap öyle.
Tövbe yarabbim.
Kerem elimdesin. <laughs>
Bakın arkadaşlar Kerem elimde.
Ama benim götüm sığmıyor buraya.
Dur Kerem uzaklaşsan bakayım biraz.
Gerçek. Ya gerçek ama.
Ama niye söylüyorsun?
Neyi?
Söylemeyeyim mi?
Arkadaş, tamam tamam.
Söyleme. Ayıp.
Arkadaşlar şimdi ben bir tane video izliyorum. Adam savaşta dans ediyor, tamam mı? Adam diyor ki lan üçüncü Dünya Savaşı oluyor.
He?
Sonra gidiyor.
Bu ne?
Evet komik değil. Bak o klimalı şeyi söyle.
Arkadaşlar
Bak gel.
İzleyenlere
Yabancılarınki Alman malı. Peki ya bizimki? Ne malı?
Mama.
izleyenlere şu, şu durun.
Klimalı.
Eğer izleyemeyenlere şuraya ya da şuraya ya da şuraya bir linki bırakıyorum. Şuraya, şurada tam da tepemde bu <laughs> yani.
Tuana Tuana. Bak şuranda da olsun.
Oradan videolarımı izleyebilirsin.
Yok şurada da olsun. Şurada da olsun.
Ya. Boş boş muhabbet.
Nerede Kerem'in tepesinde olsun.
Muhabbet.
Aynen.
Temizle onu çabuk. Döktün. Al onu. Al onu.
Ay.
Arkadaşlar fazla yemeyin. Sonraya da ayıralım.
Çöp burası çöp.
Asımı, asımı yapayım mı?
Hadi bir.
Durun.
Ya Kerem çöpünü o şeye attı.
Asımı yapayım mı?
Çünkü orası çöp.
Ne?
Asımı.
Anne.
Bunun içi.
Ay çöp orası.
Bunun, bunun için mi? Arkadaşlar söylesenize en baştan be ya.
Evet. Herkes çöplerini koyuyor.
Çok geçer.
Koy şuraya.
Şimdi çık bakayım ada.
Ben şuraya geçiyorum. Yerin hayır.
Onun orasıydı.
İki, İkinci Dünya Savaşı'nda çok getiren çocuk.
Çeker misin onu?
Bu kimin? Adının mı bu?
Evet.
İyi. Dökesim geliyor.
Al.
Arkadaşlar ben bunun tepesine bırakmıyorum. Adanın tepesine bırakıyorum. Yok Eylül, Eylül.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
Dur ağzının içine koyayım. Ağzını aç bakayım görsünler linki. Evet.
Arkadaşlar biz, arkadaşlar biz uyuyalım. Ee, akşam yemeğimizi yedik çünkü. İyi geceler, iyi akşamlar.
Ne yuması be? Yemek yiyelim biraz. Acıktım ben.
Aynen ben.
Ben.
Sonra şimdi videoyu kapatacağız. Gideceğiz.
Arkadaşlar yaz videosu çekeceğim.
Burada uyuyacağız.
Hadi la.
Yani bak şöyle göstereyim.
Hatta arkadaşlar taşıma videosu da çekebilirim.
Bak gerçek uyuyacağız. Gerçek uyuyacağız bak şöyle.
Vlog yani.
Biz böyle uyuyoruz.
Çünkü taşınıyorlar arkadaşlar.
Ada bir uyumuş taklidi yapsana.
Evet arkadaşlar taşınıyoruz.
Arkadaşlar bir ada bir susun bir, bir susun.
Ama arada bir buraya gelip yani video çekebileceğim.
Adaya bakın. Çabuk adaya bakın. Ada gece uyursa.
Ya Kerem.
Bağırmıyorum ama.
Ya benim acıyor ya aşağıda.
Ne acıyor?
Ya.
Hadi ada ama yap.
Ya Kerem ya.
Yap dedim, yap dedim.
Vuracağım
Birisi çöpünü atmış buraya.
Ben atmadım.
Ay.
Be bekle, belki Tuğan atmış olabilir.
Hayır.
Hayır, tane buradan yiyor ama.
Evet.
Tamam, ben de buradan yiyorum.
Ben buraya hiç çöp atmadım.
<laughs> Bu komikti.
Ben buraya hiç çöp atmamıştım arkadaşlar.
Fazla yemeyin ha.
Hatta arkadaşlar size yaz videosu da çekebilirim.
Akşama da bakın. Hava kararmaya başladı bu arada.
Doğum günü videosu dökeceğiz arkadaşlar.
Şunu desene.
Dökeceğiz.
Bana çekene.
Dökeceğiz. O kıyafetler, pasta falan filan.
Saat yirmiyi otuz iki geçiyor.
Daha önce yirmi iki...
Saat yirmi. Hani göster.
Dur. Daha önce neye geçiyordu? Ee,
Ana maç vardı le.
ne geçiyordu daha önce?
Ne maçı vardı biliyor musunuz?
Konya Spor.
Ada Spor versus Eylül Spor. Kim yener? Tuana Spor.
Çok.
Bas bana Tuygar.
Rocky Rocky.
Bana yap Rocky Rocky'yi.
Ona da yap öyle.
Ağzının içine girecek benim ama giremiyor. Hadi gir.
Hadi ya.
Gir ağzımın içine.
Kerem döveceğim.
Ya çok az kaldı.
Döv ya şunu.
Ada bir daha yapma onu.
Ya çok az kaldı, yeter artık.
Kendin şey
Evet.
Bırakalım.
yapmıyor.
Ben onu ya.
Yapmıyor. Gidip el hareket.
Ha?
Çekirdeğimiz de var.
Hemen geliyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Ne oldu?
Kerem.
Arkadaşlar Eylül Ay.
En güzel tu Tuana en güzel tu.
Arkadaşlar Eylül bir yere gitti. Videoyu kapatayım bari ben çünkü burada biz özel bir şeyler konuşuyoruz.
Hayır, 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 hayır.
Özür dileriz.
Bak bir daha yapayım. Hayır.
Hadi
Arkadaşlar merhaba tekrardan. Arkadaşlar biraz yemek yiyeceğiz. Sonra yatacağız. Sonra da artık videoyla sizlerle birlikte e, sonlandıracağız.
Çünkü ay durun. Durun arkadaşlar. Ee, çünkü çok video almadığı için.
Nereye anne?
Ya hadi yürü ya.
Tamam. Ben bir yere gitmem lazım.
Of senden var ya. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Geliyorum hemen.
Ha göreceğiz.
Tamam. Tamam tamam.
Ne aldın sen?
Ne?
Benimki
Ağladı mı?
Bir şey aldı ama ne aldığını bilmiyorum.
Ağladın mı?
Hayır, aldı lan. Aldı.
bir şey almış.
Hı hı. Kim bastı ya?
Ben basmadım. Şöyle yap.
Zile basıldı arkadaşlar. Arkadaşlar video çok alamadığı için özür dileriz.
Sesli olmam mı biraz? Sesli ol. Video çekiyoruz.
Gelmiş.
YouTube'a şey atacağız.
Ben burada kalırım.
Israr girebilirsin istersen videoya.
Evet.
Yok.
Gel.
YouTube'a atacağız.
Evet.
Beğenirler valla.
Ben çantayım
Kendi videonu izlersin. Hadi yarın okulun son günü iyisin yine ha. İyisin yani. Haydi iyisin yine.
Bu arada Tuana var benim kardeşimle aynı şeyler sınıfta.
Biz yarın başka yere gidiyoruz.
Ama ya yeter artık. Çekin, çekin. Tamam. Aha. Çekin. Çekince arkadaşlar, ama bunu söylemeyeyim. Ayıp bir şey.
Ee, şu böyle yapınca açılıyor arkadaşlar.
Çekince. Ne böyle.
Böyle sanki şakaymış gibi.
Böyle yani.
Böyle yapınca açılıyor.
Ama bazı, ama onun bir tane ayıbı var, onu söylemiyorum.
Ana onun kız kardeşini düşünün.
Tövbe yarabbim.
Ne? Tam onu söylemiyoruz ki.
Kız, kız kardeşiyle ne alakası var?
Nereden bileyim ben?
Hadi sen de sen yine beni güldürebilirsin galiba.
Bu da o zaman kuzeni.
Çünkü sen benim arkamdasın.
Bu da kuzeni o zaman.
Hı?
Bu da kuzeni.
Duru, o yumruğun var ya, o kardeşi de bu.
Aynen. Biri geldi.
Anacığım.
Kim o lan?
Bitti bitti be.
Yok ada.
Ne bir tane aldı.
Yedin yedin daha bize bırakmıyorsun bize ya.
Ya bir tane aldı. Ayhan bak beni acayip güldürüyorsun.
Arkadaşlar biz hemen geliyoruz.
Arkadaşlar biz
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
hatta şurada da e, bir link var. Oradan bütün videomuzu izleyebilirsiniz.
Hoppa.
Bay bay.
Medine demin